Şu anda cennetteyim elimde avokado Dert değil nere İstanbul nere Chicago Şahane bu fonda ya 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 Coco Jumbo Lady değil son tango ilk ve son kalp bu Aa bu ölüm suyu bu beton taş ya Çamak kökü kurup kötü sonu Ya gözüne dizine durur ya panzehir olur Düzeltir ölü sola ermek ne güzel Törenim sare güzel Niye hala Kamil bu bağda gezer diye düşün Kamil Ama sana bu ölü halimle gömdükçe diyorsun ah ne güzel Bu Şimdi göçse hele korkma Senin için değil bu dört dörtlük bomba Benim için hiç onun için iyi Senin için hep ölmüş olsam da Cici ci dememek benimkisi Bana olma destek makomi Emin ol ki bir çoğu gibi yanar Döner olsaydım derdime demek Kontra volta yerine kontrovesti Derler ki kontans reklam yap Ya da hesap aç sosyal mesaj yaz Egon var yapamam Büyük egon var istesem de Reklam yaptırma Online. Bu benim tribim değildi Ki beğendim ben o sarı klibi neydi bilin mi? Ben osursam da dinlenir Deli gibi desem de Tribim bitmez bugünlük çünkü her bir bir ders Düşerim en dibe bir anda yükselip kendimi bilmem Peşimde çakal bir gibisini sikilmişler Ben neyse mimiklerden ziyade mimik mimik